Merhaba, şöyle sınıfıma girer gibi öğrencilerime merhaba diyeyim. Nasılsınız? Hoş geldiniz Gezgin Nilüfer Öğretmen YouTube kanalıma. Kanalım sadece bir ders içerikli ve eğitim içerikli değil, Uzak Doğu'da yaptırdığım fil masajından, mor kaşarlı patates dolmama, şiirler, koronaya mektup ve daha neler neler. Siz hala abone olmadınız mı? Hemen abone ola basın, abone olun, çok şey kazanırsınız. Evet, gelelim bu hafta. Bu hafta çok önemli bir hafta. Geçtiğimiz sınavımız da aynı şekilde önemliydi. Ama bu sınav biraz daha hayati diye düşünülüyor. Ama ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Neden? Çünkü hayatta hiçbir şey siz sevgili öğrencilerimizden daha önemli değil. on sene sonra çok paralar kazanabilir, çok iyi yerlerde olabilirsiniz. Ama sağlığınızı kaybettikten sonra hiçbir şey önemli değil. Çok para kazanmak da önemli değil. Önemli olan mutlu olacağınız işleri yapın ki ömür boyu yapın ve hiç çalışmamış gibi olun derim. Evet, bu süreç hepimiz için gerçekten çok çok farklı bir süreçti. Neden? Okullar kapandığında hepimiz on beş gün sonra okullarımıza gideceğimizi düşünüyorduk. Ama maalesef ki çok uzadı. Bizler öğretmen olarak bu süreçte elimizden geldiği kadar bize ulaşan öğrencilerimize WhatsApp gruplarımızdan, canlı derslerimizden, görüşmelerimizden ulaşmaya çalıştık. Ha, bize ulaşmayanlara da ulaşmaya çalıştığımızı söyleyeyim. Her zaman olduğu gibi bir öğretmen olarak onları zorladık. Şöyle yapın, böyle yapın ve artık sona geldik. Keşke keşke her sene olduğu gibi sınıflardan öğrencilerimize başarılar dileyebilseydik, sarılsaydık, öpseydik, fotoğraflar çekilseydik ama maalesef ki olmadı. Bu da bizim için, hepimiz için farklı bir süreç oldu. Şimdi ben bugün A Y T ve T Y T öncesi yapılması, yani üniversite sınavı dediğimiz, çünkü her yıl isimleri değişiyor, sonuçta üniversite <laughs> sınavı yani. Üniversite sınavı öncesi yapılması gereken, bana göre yılların tecrübesine dayanarak tavsiyelerim olacak. Tabii ister yaparsınız, ister yapmazsınız, her zaman dediğim gibi size kalmış bir şey. Ama birçok öğrencim çok memnun kalıp bunları uygulamıştır. Şimdi öncelikle bu hafta karantina haftasıdır. Karantina haftası. Diyeceksiniz ki hocam karantina ne demeyeceksiniz. Çünkü artık karantina kelimesine alıştık. Çünkü ben yıllardan beri bunu söylerim ve söylediğimde o ne hocam karantina falan derlerdi. Ama artık karantina kelimesinin anlamını hepimiz çok iyi öğrendik değil mi? Evet, dediğim gibi bu hafta lütfen lütfen dışarıya çıkmakta acil ihtiyaçlarınız dışında dikkatli olunuz. Bir, neden? Ben daha önce de bunu söylerdim. Sakın şimdi hep velilerimiz, ay çocuğum bu hafta en iyi yerde işte yemek yedireyim, ne yedirsem ne içirsem diye. Yanlış arkadaşlar, yanlış. Neden yanlış? Çünkü, çünkü şundan yanlış. Bu hafta eğer dışarıda yemek yemeye kalkarsanız ne olduğunu bilmiyorsunuz. Midenize dokunabilir. O nedenle lütfen lütfen bu hafta, hatta işte dışarıda yemek yemeyeceğiniz için evde yediğiniz yemeklerde de her zamanki yediklerinizi yiyin. Yani midenizi bozmayacak, kendinizi rahatsız etmeyecek yiyecekler yiyin. O nedenle beslenmenize dikkat edin. Bir, tamam. Gelelim iki. İkincisi de, ikincisi de en önemli şeylerden biri. Zaten hayatımızda ve sağlık için olması gereken şeylerden biri uyku, uyku düzeni. Aslında on beş günden beri falan dikkat etmeniz gerekiyor. on birde yatıp normal süreçte de sabahleyin işte sekiz, sekiz buçukta kalkmanız sınavdan önce. E, zaten biliyorsunuz ki en sağlıklı uyku on bir ile iki arasında alınan uykudur. Bu da vücuda çok yararlı hormonlar salgılanıyor. O nedenle uyumasanız bile yatın, yani uyumaya çalışırsınız. O gece de neler yapacağınızı söyleyeyim, sırayla gidelim. Tamam.
Şimdi gelelim ders çalışma konusunda. Ders çalışmayı artık bana göre en son perşembe, hatta cuma günü bitirin. Sakın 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 cumartesi günü hani kalkıp da kalkıp da şuradan kalemimi de alayım. Aa ben şu soruyu bilmiyordum, şu soruyu çözeyim, bunu çözeyim falan filan demeyin. Tamam mı? Neden? Çünkü artık yaptığınız yaptınız. Hani şöyle bir söz vardır bizde. Oldu olacak, kırıldı nacak. O nedenle yaptınız yaptınız, yapamadınız tamam bitti. Şimdi e, ben öğretmenliğin ilk yıllarında dershanede e, çalışırken bir öğrenci, kulakları çınlasın şu anda Özlemciğim, e, hakim Antalya'da, geçen gün görüştük, bilmiyorum bu videoyu da izlerse. Bana dedi ki hocam dedi işte ben e, cumartesi günü ders yapmak istiyorum. Ben de dedim ki ya cumartesi günü ders yapılmaz sınavdan önce. Ama o kadar ısrar etti, o kadar ısrar etti ki ay dedim tamam Özlem tamam ha, yapalım. Sonra biz başladık ders yapmaya. Başladık, aman Allah'ım, ilk soruyu yapıyoruz, yanlış yapıyoruz. İkinci soruyu yapıyoruz, yanlış. Ay dedim Özlem, üçüncü soruya da baktık, tamam dedim yeter canım. Neden? Çünkü sen bunları bilen bir öğrencisin ve sınavda yapacaksın. Ha, öğrencilerimle konuştuğumda e, dedikleri şey şudur. Sanki hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir şey yapamayacağım. Evet, öyle gibi gelir ama inanın çok bilenlerin genellikle bu şekildedir. Ve siz sınava girdiğiniz anda onu yapacaksınız, emin olunuz. Tamam. Evet, şöyle mor size enerji getirsin inşallah sınavda. Ortancalarım yeşilde muradınız olsun. Şimdi o gün akşam yattınız. Hiçbir şey düşünmeyin. Tamam? Hiçbir şey düşünmeyin. Neden? Çünkü sadece ve sadece, sadece ben bu sınavı kazanacağım ve her şey iyi olacak diye yatarsanız her şey iyi olur. Çünkü bizim beynimiz olumlu düşündüğün zaman olumlu, olumsuz düşündüğün zaman da olumsuz şeyleri uyguluyormuş. Bunu unutmayın. Hani bizim atasözlerimizde vardır ya, bir şeyi kırk defa söylersen olur hesabı. Ben benim sınavım iyi geçecek. Yani olumsuz şeyler düşünmeyin, olumlu şeyler düşünün. Bu sınav iyi geçecek, bu sınav güzel geçecek. Eğer bu şekilde düşünürseniz e, sınavınız da iyi geçer ve uyursunuz. E, Uyuyamadığınız zaman benim, ben öyle pek uyku sorunu çok şükür <laughs> kurşun yaşayanlardan değilim. Ama arada sırada yaşadığımda tavsiyem yoğurt yerim. Çünkü yoğurt uyku getirir normalde de biliyorsunuz. Hatta tabii dokunmayacaksa ve midenizde alışık değilse yapmayın ama sarımsak, bir tane sarımsak yani değil, o da aynı şekilde yani olur. O nedenle bunları yapın derim. Ve işte kafaya hiçbir şey takmadan uyuyun. Tabii bu arada aileler de aynı şekilde sakin bir biçimde uyuyun. Ve sabahleyin de kalktınız. Yine dediğim gibi her zaman yaptığınız ve yediğiniz şeyleri yiyin. Yani ekstra şeyler, aa ben bugün işte sucuk yiyeyim, yumurta yemiyorsanız yemeyin. Yani ne yiyorsanız o gün onları yerin derim. Yemediğiniz şeyleri lütfen yemeyin. Güzel bir kahvaltı yaptınız. Zaten e, neler almanız gerekir, almamanız gerekir biliyorsunuz, cep telefonları yok. İşte kimliğinizi e, aldınız ve ailenizle beraber daha önce de sınav yerine mutlaka gittiniz, gördünüz, bakın, kontrol edin, sıcak mı, hatta hani perde falan takılması gerekiyor mu, takın, e, oturacağınız yeri. E, çünkü e, vermiyorlar gerçi de ben şunu söyleyeyim. E, mesela bir uzman öğretmenlik sınavına girdiğimde, uzman öğretmenlik sınavında e, ilkokula vermişler. Ve öndeyim. Şimdi bu uzun bacaklarla da Allah'ım yarabbim sırayı kucaklayacağım neredeyse. <laughs> Yani o kadar böyle. Ve çözüyorum ama dedim kusura bakmayın artık ben şöyle yapacağım yani bacaklarımı. Çünkü, çünkü e, sıraya sığamıyorum. İnşallah böyle şeyler denk gelmez, görmüşsünüzdür. Bunları da ayarlayın derim. E, sınavın yani e, anında nasıl olacak? Ve yine şunu söyleyeyim, özellikle özellikle şunu söylemek istiyorum. Ee, kız öğrencilerimiz için, bayan öğrencilerimiz için lütfen özel durumlarından dolayı hazırlıklı gitsinler. Çünkü hiç belli olmuyor. O nedenle hazırlıklarını yapsınlar derim mutlaka bayan öğrencilerimiz için. Tamam. Evet, şimdi sınava girdiniz, başladınız. İlk soru çok zor geldi mesela. Aman Allah'ım ben bu soruyu yapamayacak mıyım, olmayacak mıyım? Hayır, düşünmeyin. Neden düşünmeyin? Çünkü o zor, soru zorsa bu herkes için zor. O kolaysa herkes için kolay. Sonuçta bu bir başarı sınavı değil, sıralama sınavı. O nedenle o soru zor olursa benim yıllardan beri yaşadığım tecrübe beş yüz puanla mı alacak o okul? dört yüz doksan oluyor.
Çok kolaysa da herkes için kolay, ne yapacak? Yani yüz kişi alacak, yüz bir olmuyor, doksan dokuz da olmuyor. O zaman beş yüz on yapacak. O nedenle lütfen bu konuda kaygılanmayın. Ha, sınav anında e, turlama tekniğini kullanın derim. Turlama tekniği nedir? Turlama tekniği şudur. Turlama tekniği. O soru zor, yanına bir soru işareti koyun. Öbür sorulara geçin. Yani ben bu soruyu yapacağım, ben bu soruyu biliyorum falan demeyin. Bütün sorulara bakın. Bütün sorulara bakarsanız eğer çok kolay sorular vardır. Çünkü üniversite sınavında hani en basit herkesin yapabileceği derecede sorular vardır. Bu soruları kaçırmayın. Önemli olan bunları fazla bir şekilde yapmanız. Ve daha sonra da, daha sonra da tavsiyem, ben yapmıştım mesela bunu, hiç kimse bana söylemedi. Bizim zamanımızda ne böyle sınav taktikleri falan filan, işte öylesine biz e, girmiştik. Ve e, mesela bir dakika bitti değil mi o bölüm, mesela Türkçe bitti. Bittikten sonra bir dakika şöyle nefes alın, oksijen. Çünkü beyne oksijen gelsin. Beyne oksijen geldiğinde siz daha iyi bir şekilde, hani bir söz vardır ya, daha önceki videolarımda söylemiştim bir bakın. E, dinlenmek çalışmanın yarısıdır. Yani dinlendiğinizde daha iyi yapacaksınız mutlaka. Tamam. Bir diğerkisi, evet, bu haftada bol bol su için, suyumuzu içelim şöyle. Her zaman için tabii ki su hayattır. Ve e, mutlaka bir sözel dersten sonra sayısal ders çözün. Mesela Türkçe ile başladınız. Artık bunu denemelerde denemişsinizdir herhalde. Türkçe ile başladınız. Ondan sonra matematik gelsin. Sosyal fen şeklinde olsun. Veya matematikle başladınız. Araya Türkçe. Neden? Neden? Çünkü bir sayısal dersten sonra bir sözel ders çözdüğünüzde beyin dinleniyormuş. Yani bunu daha sonraki hayatlarınızda, çalışmalarınızda da yapın. Ben sık sık öğrencilerime söylerim. Yani beyin o anda dinleniyormuş. Bunu yapın. En azından bu hafta bir deneyin. Neyi yapacaksınız? Artık o kadar çok denemeye girdiniz ki neyi ne yapacağınızı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, sınavdan çıktınız. Sizi kimler bekliyor? Şimdi bunu şöyle söyleyeyim. Bir gitmeden önce de mutlaka bunu yapın derim. Neden? Şimdi bazı öğrenciler vardır. Mesela benim yeğenim. <laughs> Giderken düğün alayı gibi gitmek ister. Yani sınava Allah herkes gelsin falan, hep öyle gitmiştir ee, zaten. Hatta onun girdiği dönemde üniversite sınavı soruları çalınmıştı, iptal olmuştu.
Aman Allah'ım, yani biz böyle gelmiştik ee, ve Nurcişim de sağ olsun çok sakindir, sakin böyle soruları yavaş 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 o gün gece yaptıydı, biz sabaha kadar aman Allah'ım sorular mı çalınmış, ne yapılmış edilmiş. Sonra diğer sınavda bir daha geldik tabii ki. Öyle gider geliriz bütün, öyle sever. Ama mesela diğer yeğenim o kadar değil. O da sakin, yani işte gelseler de olur, hani gelmeseler de insanlar e, bilir şeklinde. Siz nasıl isterseniz, yani öyle gitmek istiyorsanız öyle gidin. Hayır ben öyle gitmek istemiyorum, sakin gitmek istiyorum diyorsanız sakin gidin. Ve sınavdan çıktınız. Yine bu da öğrenciye göre değişiyor. Bazı öğrenciler var, aman hemen sorulara bakayım, cevapları göreyim. Bazıları da hayır ben sınava kadar bakmayacağım. Bu sizin tercihiniz. Ama vallahi ben olsam bakmazdım. Bitti sınav, tamam, olan oldu. Hani Budizm'de dendiği gibi artık yapacak bir şey yok. Geçmiş, geçmişte kaldı. Bay bay, güle güle. O sınav bitti. Gelecek daha gelmedi. Ne olacağını bilmiyoruz. Ama şu an oh işte artık ne yapmak istiyorsanız onu yapın. İşte dediğim gibi, ha bir de şunu söyleyeyim, <laughs> şu aklıma geldi. Ee, sınavdan önce işte basketbol oynayayım, voleybol oynayayım falan filan, yani bunları yapmayın veya enerjimi atayım. Neden? Allah korusun eliniz, ayağınız bir yerler kırılabilir. Mesela benim bir arkadaşım <laughs> sağ olsun Ayşe'cim, o da coğrafya öğretmeni şu anda. Evin içinde olacak ya, işte dans ederken yani helal go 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 ale ale derken böyle kolunun üzerine düşer ve kırar ve daha sonra sınava o şekilde gitmek zorunda kalmıştı. Ee, sol elinde yazmak. O zaman var mıydı bilmiyorum bu şimdiki gibi. Tabii sınav e, anında yardımcı olacak hani öğretmenler şu anda veriyorlar da ama sakın sakın bunları yapmayın. İşte dediğim gibi sınav öncesi kendinizi koronaya alın ve inşallah her şey gönlünüzce olsun. Olmuyorsa da bakın bakın ben size şunu söyleyeyim. Olmuyorsa da ben kendi hayatım için bütün bunu söylemişimdir. Her şeyde bir hayır vardır. Eğer bu olmadıysa da olmuyordur. Ee, seneye denenebilir, hiç sorun değil. Ve şunu da unutmayın ki her şey üniversite değil. Çünkü ben e, girdiğimde şöyle hissetmiştim. Sanki ben şöyle bir uçurumdayım, Titanic gibi.
Ve oradan sınavı kazanamazsam düşeceğim. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yani inanın o kadar güzel meslekler var şu anda, kurslar var, paralar kazanabiliyorsunuz. Yani siz yeter ki ruh sağlığınızı yitirmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Ha, bundan sonra gelecek tercihler, inşallah tercih döneminde de görüşeceğiz. Beni takip etmeye devam edin. Videomu beğendiyseniz altına şu işareti, beğen işaretini basın. Yorumlarınızı da bekliyorum, yazabilirsiniz. Paylaşmak isterseniz de paylaşın. Evet, mor dokunun, enerji ve her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kendinize iyi bakınız.